Bir taş yağmadı. Oğlum yok meteor düştü ya. O da oldu aslına bakarsanız yani. Ben yazacağım zaten üniversiteyi nasıl bitireceğiz? Tez yazacağız. Diyorlar ki ya 2021 2020 fragmanıysa. Yani 2000 yani 2021 fra 2020 fragmanı. Selamünaleyküm şebap. Tayyib. يا <laughs> رب <laughs> bile gerek yok. İzlemeniz bile yeterli. Bunu boyamışlar. George bu tarafları belli dolu abi. <laughs> araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, Veysel. <laughs> Nerede? Yoldan. Dur burada, dur burada, dur. Dur. Durma artık. Tam bitir mermini Allah'ın cezası. Serdar abi teksin. Abi teksin. Olur. Veysel nerede lan? Bayıdayım ben. Tamam Veysel adamlardan adamla, da baygın var. Herhalde. Aynen. Dur de gel değiştirdim yerimi. Bir dakika dur. Bekle. Tamam tamam duruyorum. Arabadan inseydim keşke ya. DPS'i de bitmedi Allah'ın cezasını. Bomba attı biri yakına gelmiş. Kayada adamı gördüm. Cam basacağım. Ben şu an güzel bir yer aldım bu arada. Camdayım oynayamıyorum. Baydım adamı. Geliyorum. Arkadaşına gidecek. Araba arkası kanka adam. Yan var mı? Araba arkası. Biri, biri yakın lan. Veysel biri eğimde kanka. Eğimde bir yerde beyselik. <laughs> aynen, aynen aynen. Aynen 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 burada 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 burada. Adam koşuyor. Canı hiç yok ya. Sağdan üstten geldi. O da baygın. bitti mi? Hayır. Hayır. O neydi? Arkadan M4 duydum. Eğim yok bu arada. Bomba timen şuralara ya. Abi ağaçtaki ne yaptınız şunu? Bu var mı? Gördüm. Var Yerde çektim. Tam oradaki kaldı herhalde. Biri benim yanımdaydı. Vuruyorum Ağaç kanka onu. Az bekle. Az bekle vuruyorum onu. Tamam. Bunlarda güzel loot vardır ha. Bunlarda bayağı iyi var. Avuk falan var bunda. Bu arada bunları vurduğumuz o kadar sevindim. Niye? Bunlar Türklere tava atıyor. Allah Allah ya. Aynen. İzliyorsan şey. kanka. izliyorsan Dur lan lan yanlış yaptım. M4 yok değil mi bunlarda? Allah'a dayanak. Valla bor. İyi mi ha. İyi mi alet? Beğit et sana çantayı. Ben sana اي بس همك سياره غلط قبل <سؤال> مال جورج بول عبر الشارع <سؤال> هاي <جولة. سؤال> سياره قدام راح فوق اصعد يسرا اصعد يسرا اصعد